Arkadaşlar selam. Bugün güneş var. Ben de bunu değerlendirmek için hemen sokağa attım kendime. Bu sabah karşı sokağımdaki 4-5 ev yandı arkadaşlar. Ben ilk başta silah sesleri sanmıştım fakat yangınmış. Yangından patlayan. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Yangını yani sadece Türk milleti değil, buradaki yaşayanlar da çok meraklı. Yangın soğutma çalışmalarına geçtiler. Artık yangın kontrol altına alındı ve hala video çekiyorlardı. Hala izliyorlardı film izler gibi. Yani sadece Türkler meraklı değilmiş, onu anlamış oldum. Bir de bu arada şunu fark ettim. Buradaki yangınlarda 6-7 katlı apartmanlara bir iki itfaiye geliyor. Ama buradaki yangında müstakil evler olmasına rağmen gerçekten 5-6 tane itfaiye gördüm. 2-3 tane ambulans gördüm. Ve birçok polis ekibi vardı ve sokakları kapattılar. Ama buna rağmen bence geç kontrol altına alındığını düşünüyorum. Yani bence biz her konuda daha becerikliyiz diye düşünüyorum. Çünkü iki katlı evler 5 itfaiye ile ancak kontrol altına alınabildi. Sabah işte 11-12 gibi başlayıp şu an saat 3'e geliyor. Yani bilmiyorum. Ya da ben bizim daha iyi olduğumuzu düşünmek istiyorum, bilmiyorum. Öyle de olabilir.